Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine boncuklu tek seferde tamamlanan ama bayağı da bir ağır olan bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Görünüşte model çok ağır gibi durmuyor ama inanın böyle karınca misali gidiyor diyebilirim. Normalde benim elim hızlıdır ama bu modele gerçekten bayağı bir uğraştım. Sipariş olarak yapmış olduğum bir model arkadaşlar. Toplu siparişimin bir parçası diyebilirim. E, bitirmeme çok az kaldı. Çok az kalmışken de sizlere modeli anlatmak istedim. E, umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı bir video olur arkadaşlar. Gerçekten çok zahmetli bir model. Yani bana zor geldi açıkçası. E, kolay gelen arkadaşlarımız da mutlaka vardır ve modeli görmenizi istiyorum arkadaşlar. Modelimizde kum boncuk kullandık. Kum boncuk böyle beş dizi falan gidiyor tahminimce. Ben hani tam unut kaç tane geçirdim, karıştı kafam, e, net bilmiyorum ama beş salkım e, kesinlikle gidiyor bu modelimize. E, boncuklarımız bu şekilde siyah kum boncuk kullandım. E, yazmamda hardal sarısı Cenk markanın. Yazmanın kod numarası dört yüz yirmi sekiz hanımlar. İpimizin kod numarası da dört yüz yirmi sekiz. Yabalı veya altın başak alırsanız Cenk marka dört yüz yirmi sekiz kod numarası olan yazmaya ipini de aynı dört yüz yirmi sekiz numaralı ip alıp kullanabilirsiniz. Tığım yirmi bir numaralı tulum tığ kullanıyorum. Şimdi hemen modelimi de göstermek istiyorum. Modelimi bitirmek üzereyim zaten. Şöyle bakın, çok az bir yerim kaldı. Onu da sizlere göstermek için ayırmıştım. Yazmamızın zürafası iki zincirli ama çok sık birbirine batılmış iki zincir değil hanımlar. Normal ebatta yapabileceğiniz iki zincir. E, eli çok sıkı olanlar üç zincirde çekebilir. E, aynı benim yaptığım ayarda yapmak isteyenler diyebilirim. Modelimi e, göstereyim hemen sizlere. Modelim dur şimdi arkadaşlar şöyle. Model bu şekilde hanımlar. Ee, gerçekten ağır ilerleyen bir model. Ütüsünü de böyle çok dikkat etmeniz gereken bir model. Şöyle baktığınızda bunun neresi ağır diyebilirsiniz. Aynı yanılgıya ben de düştüm hanımlar. Fiyatını verirken de e, hakkını alamadığımı düşünüyorum bu model için. Çünkü gerçekten çok ağır ilerledi. Tek seferde gidiyor model. Şöyle baktığınızda da bunun neresi ağır diyebilirsiniz ama düşünün bir yaprağa dokuz tane e, şeyi, mesela şöyle bir güle dokuz tane boncuğu tek tek yerleştiriyorsunuz. E, bu tek tek boncuk alma işi de gerçekten çok zaman alıcı bir şey.
E, ama hoşların, hoşunuza giden arkadaşlarımız modeli yapmak isteyebilir diye modelin videosunu çekmek istedim hanımlar. Bakın bu şekilde daha sık yapmayı kesinlikle önermiyorum. Modeliniz hiç ilerlemez. Ütüsünü yaparken de şöyle tek tek şunu gerdirerek, böyle tek tek gerdirerek hem ön yüzünden hem de arka yüzünden çok baskın bir ütü yapmanız gerekiyor. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Ama modelimi örmüş olduğum yerden değil de ilk başlangıç noktasından başlamak istiyorum. Neden derseniz çünkü belki anlamayanlar olursa bana tekrar iş olmasın. Çünkü sonra diyorlar işte başlangıç noktasından gösterseydiniz filan ben anlamadım diyen çok fazla kişi çıktığı için modelimi örmüş olduğum yerden değil başlangıç noktasından göstereceğim arkadaşlar. Hemen daha fazla sizleri bekletmeden modelimin anlatımına geçmek isterim. İnanın şu modeli bitirdiğime çok çok mutlu oldum. Az bir yerim kaldı. Bu az bir yer bile beni biraz oyalayacak ama neticede bitirdim yani. Hemen geçelim. Şimdi hanımlar ipi nasıl derseniz ipini de mutlaka ipiniz bütün olsun. Ben bütün bir ip kullandım. Elimde çok sıkı değil. Eli sıkı olanlar için kesinlikle bir tane ip anca yeter söyleyebilirim. Şimdi modelimin hanımlar ilk başından ben sizlere modeli başlamak istiyorum. Çünkü başlangıç noktası kafa karıştırabileceği için sorun yaşamanızı istemiyorum. İpimi tığıma sabitledim. Şöyle arkadaşlar tığ battısından giriş yaptım. Hiç zincir çekmeden direkt şimdi üç tane boncuk yerleştireceğiz. İlk boncuğumu aldım, bu şekilde kapattım. Hemen ikinci boncuğumuzu alıyoruz. Kapatıyorum. Üçüncü boncuğumu aldım. Bu şekilde üç tane boncuğumuzu tamamladık. iki tane mil üstü alıyorum. bir iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İlmekleri de çok fazla uzatmıyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çektim ve geldim. Şuradaki yapmış olduğum ilmeğin dolgusunu yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane şöyle bakın, altı tane dolguyu doldurduktan sonra aynı zürafanın içinden giriş yaptım. Ve bu şekilde olmuş oldu. Şimdi tekrar üç tane daha boncuk atıyorum. Birinci boncuğumuzu kapattık. İkinci boncuk ve üçüncü boncuk.
üç boncuğumuzu da aldıktan sonra tekrar iki tane mil üste alıyorum. bir, iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Gördüğünüz gibi ilmeği çok fazla uzatmıyorum hanımlar. Normal bir ebatta ilmeğimi uzattım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Burada şimdi hanımlar altı tane boncuğu tek tek tekrar yerleştirmemiz gerekiyor. Yani bu boncukları tek tek yerleştirdiğimiz için bu kısım oyalayıcı oluyor. Bakın bir, burada boncukları devamlı böyle ileri doğru yaptım. Bayağı gevşek bırakalım hanımlar. Şöyle gevşek gevşek kapatalım. Bakın böyle boncuğumu attığım ilmeğimi gayet rahat bırakarak kapatıyorum. dört böyle. Şimdi hemen hiç birbirine böyle çok buradaki gibi sıkılamıyorum. Böyle gayet rahat bir şekilde kapatıyorum ki bu aralara tekrar batacağım için mesafeler çok birbirine yapışık olmasın, beni zorlamasın diye. Bakın buradan kapatıyorum. Kaç tane oldu hemen bakalım. altı tane boncuk bu şekilde olmuş oldu. Boncuğumuz altı tane olduktan sonra şöyle çeviriyorum. Şuradaki ilmeğin tepesinden batıyorum bakın. Buradaki ilmeğin tepesinden battım. Bir zincir çektim. Şu dipten giriş yaptım buraya. Bakın buradan giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İlk boncuğun arasından batıyorum şöyle bakın. İlk boncuğun arasından battım, bunu kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İkinci boncuğun arasından bu şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Her boncuğun arasından dört zincir çekerek kapatıyoruz. Şimdi ilmekleri böyle rahat bırakmamız gerekiyor. Boncukları alırken buradaki araya rahat e, giriş yapabilelim açısından. dört zincir çektim. Sıradaki boncuğun arasından bu şekilde giriş yaptım. dört zincir çekiyorum ve son boncuğun arasından da giriş yaptım. Bunu bu şekilde tamamlamış oldum ve geldim şuradaki ilmeğin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane battıktan sonra hanımlar bunu tekrar dibe batmamız gerekiyor. Şuradan dibe battım. Çok sık olduğunu düşünüyorsanız hemen dibine değil yanındaki zürafanın içinden de batabilirsiniz. Ben şu an çok sık olduğunu düşünmediğim için hemen dibindeki zürafanın içine battım. Hiç zincir çekmiyorum. Bu arada hemen boncuğumu aldım, bu şekilde kapattım.
İkinci boncuğumu da aldım, bu şekilde kapattım. Bir tane daha yapayım ki anlaşılır olsun hanımlar. üç. üç tane bakın şu boncukları ütülemesi gerekirken ütüde bunu özen gösterin. Bakın buradaki boncuklar kıvrılıyor. Bunu bu şekilde gerdirdiğinizde boncuklar düzgün durmuş oluyor. Ütüsünü de o yüzden şöyle gerdirerek ütülemeniz gerekiyor. İki tane mil üstü aldım. bir, iki zürafa atlıyorum. Üçüncü zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ilmeği tamamladım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın ilmeği dolduruyoruz şimdi. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane doldurduktan sonra buradan bakın buna battım. Bu boşta kalıyor şimdi. Bunu çiçek bağlantısı yapacağız. Şimdi hemen burayı tekrar bir tane boncuk yerleştiriyorum. üç tane daha boncuk yerleştireceğiz. iki, üç. üç tane boncuğumuzu bu şekilde buraya yerleştirdikten sonra iki tane mil üstü alıyorum. iki zürafa atladım. Üçüncü zürafadan giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki ilmeğimi kesinlikle çok fazla uzatmadım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi altı tane boncuk burada tek tek alacağız. Buradaki boncuklarımızı alırken gayet rahat ilmeği uzatarak bırakmaya çalışacağız ki şuradaki ilmekleri batarken zorlanmamak için. İkinci boncuğum bakın gayet rahat bırakıyorum ilmekleri. Bu modeli hanımlar ilk başta ben çok zorlandım. Dedim acaba müşteriye söylesem farklı bir model mi seçse dedim. Sonra alıştım ama alıştım. Nasıl yapılması gereken püf noktalarını da o arada öğrenmiş oldum modelin. Hem modeli öğrenmiş olduğum için de sizlere nasıl yapmanız gerektiğini anlatmam sizler için daha iyi oldu. Çünkü püf noktaları var. İlk yaptığımda ben bunları bayağı sıkı yapmışım. Böyle rahat bırakmamışım ilmekleri. Arasına batarken çok zorlandım. Sonradan dedim bunu birazcık rahat bırakmam lazım İlmekleri ki şu aralara rahat batabileyim diye. Şimdi burada altı tane boncuğumuzu bakın bu şekilde üst üste gelecek şekilde tamamladık tek tek. Ve şimdi burada boşta bırakmış olduğum ilmeğin tepesinden giriş yapıyorum. Buradan giriş yaptım. Kapattıktan sonra bir tane zincir çekip ilk baştaki boncuğun dibinden giriş yapıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlk boncuğun arasından giriş yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İkinci boncuğun arasından dört zincir çekiyorum. Yeterli geliyor. Eliniz sıkıysa siz beş tane çekebilirsiniz. Benim elim çok sıkı değil. dört zincir çekerek bunların arasına hep bu şekilde bakın battım. dört zincir çektim. Son zincir, son boncuğun arasından da bu şekilde battıktan sonra hiç zincir çekmeden direkt şu ilmeğe geçiş yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane çektikten sonra az öncekinde de bahsettiğim gibi burasını çok sık olduğunu düşünüyorsanız şuradaki ilmeğin içine batın. Şöyle bakın, buradaki ilmekle birleştirin. Çok sık olmadığını da düşünüyorsanız hemen aynı yerden dibinden batın. Burasını da anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi modelim bakın, hani ilk başından gösterdim ki sizlere anlaşılır bir video olması için. Bunu bu şekilde yaptık, bitirdik. Ütüsünü de bu kadar kolay düşünmeyin hanımlar. Gerçekten oyaya bütün zarifliği ve güzelliği veren ütüsüdür. Ütüsünü de yaparken nasıl yapıyoruz? Sağ elimizi ütümüzü aldık hanımlar. Bu elimize de sol elimize de şöyle ütüyü bastırırken şunu da şöyle gerdirmemiz gerekiyor. Ütüyü bastırırken şöyle gerdirdiğimiz zaman netlemedi. Gerdirdiğimiz zaman şuradaki boncukların düzeni düzgün duruyor. Böyle gerdirmeden direkt baskın bir ütüyü vurduğumuz zaman şuradaki boncuklar kıvrılabiliyor ve dönebiliyor. O yüzden kesinlikle şöyle çektirerek ütülediğiniz zaman gerçekten kalıp gibi bir model ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Dediğim şekilde yaparsanız çok güzel olur. Evet, model şöyle bakın, şık bir model. Görünüşte hiç bu model çok ağır diye düşünenler olabilir. Evet, model çok ağır değil hanımlar ama ağır ilerleyen bir model. Çünkü neden? Tek tek boncuklara dizilen, böyle tek tek yerleştirilen modeller genelde ağır ilerliyor. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi köşe kısmına gelince nasıl yapacağız diye soran arkadaşlarımız kesinlikle olacaktır. Köşe kısmına geldiğimde de hanımlar şöyle sizlere göstereyim. Köşesine geldiğinizde normalde iki tane zürafa atlıyoruz değil mi mesela yaparken. Köşesine geldiğimizde ne yapıyoruz? Tek zürafa atlıyoruz. Bakın tek şurada tek zürafa atlayın. Burada da tek zürafa atlayın. Zaten köşeniz kesinlikle gerdirme yapmaz. Bütün oyalar için geçerli. Köşe kısmına geldiğinizde üç zürafa atlıyorsanız iki zürafa, iki zürafa atlıyorsanız tek zürafa atlayarak köşenizi ayarlamanız gerekiyor. Mesela şuralardan başlayın işte zürafa atlama şekline, sonra yeterli gelir. Bu modelde mesela sadece şunu yaparken bir tane zürafa atlamışım ama yeterli de gelmiş. Hiçbir gerdirme olmamış. O yüzden şimdi bir diğer köşeme de bakayım. Yazmamızın köşesine bakalım hanımlar.
Bakın bu diğer köşemde de yine şöyle arkadaşlar göstereyim size. Burada da yine aynı bir şurada atlamışım. Tek zürafayı burada atlamışım ama hiçbir gerdirme olmamış. Diğer kaç köşemiz var? Bu köşeyi de göstereyim. Burada da yine aynı şekilde bakın hanımlar, hiçbir köşemde anormal bir gerdirme yok. Yapacak olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Şöyle şimdi yapmış olduğum ütüsüz yerinden göstererek videomu sonlandırayım. Burasını şimdi sökeceğim. Çok böyle acıyarak da sökeceğim yani. Devam ettirseydim iki gül iki güldür yapmış olacaktım. Sizler anlayın diye başlangıç noktasından başlamak için bunu şimdi örmüş olduğum yeri geri sökmek zorunda kalacağım. Bugünkü modelim bu şekilde hanımlar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.